Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün öncelikle Vodafone'lar için on gigabayt nasıl gelir onu yapacağız. Arkadaşlar bunu S M S yolu ile yapacağız. Şu an size kanıtını da göstereceğim ilk videoya geçmeden önce. Kanıtını da size göstereceğim, o şekil videoya geçeceğiz. Eğer ki adımları bir adımı bile atlarsanız zaten bir yerde eksiklik, kopukluk olur, sonra yapamazsınız arkadaşlar. Bundan dolayı da sıkıntı çekersiniz. Arkadaşlar öncelikle mesajlar kısmına ben şu an giriyorum. Vodafone'dan arkadaşlar, değerli müşterimiz, yaşadığınız bağlantı deneyimi telafi edebilmek için on dört sıfır üç, yani bunlar on gün sonra sekiz on altı ben sabah yaptım. Tarihine kadar geçerli on gigabayt hediyeniz hattınıza tanımlanmıştır. Vodafone dört buçuk G'nin memnuniyet garantisi hep yanınızda. Gelmiş arkadaşlar, elli beş elli beşe gireceksiniz, tamam mı? elli beş elli beşe büyük harflerle yok ba baglan bağlantı on G B, hayır on G B yazacaksınız arkadaşlar. Bağlantı on G B yazacaksınız ama bunu yaparken internetinizi kapatmanız lazım. Neden? İnternetim açıkmış gibi ama çekmiyor anlamında, bağlantı sorununuz varmış gibi göstereceksiniz arkadaşlar. Yani o yüzden internetinizi normal olarak kaydı, kapatın arkadaşlar. Kapattıktan sonra bunu elli beş elli beşe bağlantı on G B diye gönderin arkadaşlar. Eğer ki on mesaj gönderilmese de buradan şey yapın arkadaşlar. Ee, neydi? Ee, şeyi kapatın. Ee, uçak moduna alın telefonu ve tekrardan deneyin. O şekilde yaptığınız uçak modunu moduna alın. Ama uçak moduna göndermeyin arkadaşlar. Uçak modunu alın, kapatın. Sonra interneti aç, kapa yaptıktan sonra tekrar bunu gönderin arkadaşlar. Bağlantı sorunu varmış gibi gönderiyorsunuz. on gigabayt on günlük geliyor ve bunu sadece e, yılda galiba on iki defa tek yapılabiliyor. Aydan aya sadece yapılıyor arkadaşlar. Buna göre yapın. E, eğer ki işinize yaradıysa veya e, işinize yani bağlantı sorunuz yoksa da hemen şeye geçin. üç dört tane video daha da paylaşmışız. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Allah'a emanet olun.